Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum, yeni çözüm süreci tartışmaları hakkında yaptığı paylaşımda, "Türkiye'nin bir iç Kürt sorunu kalmamıştır, emperyalizmin Türkiye'ye dayattığı ve Türkiye'yi bölmeyi hedefleyen bir dış Kürt sorunu üretilmiştir" ifadelerini kullandı. Uçum'un açıklaması şu şekilde: Türkiye'de 1980'e kadar geçen Cumhuriyet tarihimiz boyunca Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde yaşanan çeşitli olumsuz pratikler ile tarihi, kültürel, sosyolojik, ekonomik ve siyasi tartışmalar Türkiye demokrasi tarihinin gelişim sürecinde ve derin tartışmalarında hep önemli bir yere sahip oldu. Demokrasi tarihimizi askıya alan en kara dönemlerden 12 Eylül faşizmi ile birlikte devreye sokulan Kürtlerin reddi ve inkarı girişimleri ise bir iç Kürt sorunu tarifi yapılmasına neden oldu. Red ve inkar politikalarının bitirildiği Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yönetimlerinde Kürtler, kimliklerinin tanınması, ana dilleri önündeki yasakların kaldırılması, akademik ve kültürel haklar, bölgesel kalkınma, ekonomik refah, sosyal adalet imkanlarına kavuştu. İçeride terörün bitme noktasına gelmesiyle de huzurlu bir ortam oluştu. Elbette demokrasinin geliştirilip güçlendirilmesi ve yeni anayasa kapsamında her zaman değerlendirilecek konular olur. Ancak bunlar artık tüm toplumun ortak konularıdır. Ayrılıkçı yaklaşımlarla değil, ortak politikalarla ele alınıp çözüme kavuşturulur. Bununla birlikte son 40 yıldır emperyalist bir proje olarak terör destekli bir dış Kürt sorunu üretildi. Bu proje etnik kimlik, milli kimlik, bağımsız devlet formülüne dayandırılıyor. Bu nesnel bir Kürt sorunu değildir. Emperyalist dayatma olarak Türkiye'den toprak kopartıp Orta Doğu'da bir manda devlet kurma çabasıdır. Buna karşı 1 Ekim 2024'ten itibaren Sayın Bahçeli ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tarihi hamleleriyle paradigma değiştiren bir devlet inisiyatifi ortaya kondu. Bu inisiyatif, milli birlik ve kardeşliği güçlendirme ve terörsüz Türkiye hedefidir. Emperyalist proje Türkiye'nin Kürtlerini, bağımsız devletleri olan Türkiye Cumhuriyeti'nden, vatanları Türkiye'den koparmayı hedefliyor. Kürtlere ait devlet ve ülke projesi Kürtlerin statü hakkı olarak tarif ediliyor. Bunun ilk adımı olarak Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da yetki devri siyasi özerklik var. Nihai amaç ise emperyalizmin mandası bir devlet kurmak. Yani emperyalizmin kafasında Kürtlere biçilen rol, bölgede sürekli bir huzursuzluk faktörü, kullanışlı bir aparat, bir terör ordusundan ibaret. Bu plan Kürtleri statü sahibi yapmak ya da büyütmek için değil, Türkiye'yi küçültmek maksatlıdır. Türkiye'nin Kürtlerinin bir statü sorunu ve dolayısıyla statüye dayalı tarif edilecek bir hak yoktur. Çünkü sözü edilen statü ülke ve devlet sahibi olmaktır. Türkiye'nin Kürtleri 1000 yıllık kardeşlik ruhu ve bilinciyle emperyalizme karşı kurtuluş savaşımızda yine aynı bilinç ve ruhla Cumhuriyetimizin kuruluşunda yer aldı.
Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir ilkesi uyarınca tek milletin ayrılmaz parçası Kürtler gönüllü olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna katılıp kendi kaderlerini ebediyen tayin etti. Dolayısıyla Kürtlerin milli devleti Türkiye Cumhuriyeti'dir. Kürtlerin vatanı Türkiye'dir. Bu nedenle terörsüz Türkiye hedefi Kürtlerin devletlerine ve vatanlarına sahip çıkması çağrısı ve uyarısını da kapsıyor. Artık bir emperyalist proje olan Türkiye Kürtlerine statü hakkı verilmesi dayatmasına karşı alınacak tavırlar, terörsüz Türkiye hedefinde safları belirleyecek temel ölçüdür. Takiye siyasetleri, ikiyüzlü yaklaşımlar, perde arkasından konuşmalar sona ermelidir. Herkes açıkça ve dürüstçe emperyalist proje olduğu tartışmasız olan Kürtlere statü verilmesi konusunda fikrini ortaya koymalıdır. Akla kara belli olmalıdır. Çünkü bugün Türkiye'ye dayatılan ve asıl amacı Türkiye'yi bölmek olan yapay dış Kürt sorununa karşı mücadele, Türkiye'nin anti-emperyalist mücadelesindeki en temel konudur. İç cephenin öncelikle bu konuda sağlamlaştırılması ve güçlendirilmesi son derece önemlidir. Türkiye'nin coğrafi bütünlüğünü ve siyasi birliğini korumak için zorunludur. Türkiye'nin geleceği açısından hayatidir.